Ceofix'ten herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda görev çubuğuna masaüstünü göster kısa yolu nasıl eklenir veya masaüstünü göster nasıl kaldırılır konusuna değineceğim. Masaüstünü göster, Windows 7'den beri Windows'ta bulunan bir özelliktir. Bu, tüm açık pencereleri simge durumuna küçültmek zorunda kalmadan masaüstünü geçici olarak görüntülemenizi sağlar. Bu butona masaüstünü göster butonu denir. Windows 7'ye benzer şekilde Windows 10 ve Windows 11'de de varsayılan olarak görev çubuğunda masaüstünü göster butonu bulunur. Masaüstünü göster butonuna tıkladığınızda mevcut tüm pencereler simge durumuna küçültülür ve masaüstünüzü hemen görebilirsiniz. Masa üstündeyken masaüstünü göster butonuna tekrar tıkladığınızda açık pencereler tekrardan yerine gelir. Şimdi isterseniz nasıl olduğuna bir göz atalım. Birkaç tane dosya gezginin penceresini açalım. Bir de not defteri şöyle açık olsun. Bakın arkadaşlar, ekranımız doldu. Masaüstünü bir anda görmek istersek örneğin masa üstüne sağ tıklamamız gerekti veya başka bir şey yapacağız. Sebep ne olursa olsun masaüstünü görmek için görev çubuğunda sağ köşede mouse fare ucumuzu götürdüğümüzde buraya tıklıyoruz. Buradaki boş bir alana fark etmez arkadaşlar. Bakın hemen masaüstümüz göründü. Çalışma pencerelerimizi tamamıyla geri getirmek istiyorsak yine masa üstündeyken hiçbir şeyi açmadan tekrar bu masaüstünü göster butonuna tıklarsak bütün pencerelerimiz anında geri gelir. Bu pencerelerin anında hepsini değil de bir tanesinin geri gelmesini istersek şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Masaüstünü göster derim. Sonra buradan dosya gezginini açacaksam bunları tek tek çağırabilirim. Ya da masaüstünü göster deyip istediğim pencereyi tekrardan ekranıma alabilirim. Ancak masaüstünü göster dediğimiz bu buton ya da bu özelliğe ayrılan alan çok küçüktür ve belirgin bir görünümü yoktur. Windows'ta bu alana tıklamadan doğrudan masaüstünü görmek isterseniz bir kısa yol kullanabiliriz. Bu kısa yol hangisi derseniz arkadaşlar, klavyemizden Windows tuşu artı D tuşu masaüstünü göster butonunun işini yapacaktır. Şimdi pencerelerimizi geri ekrana alalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi burada yaptığımız şey şuydu. Masaüstünü göster şuradaki görünmeyen alana, aslında pek de görünmüyor değil ama mouse'un ucunu En dibe doğru getirsek de aslında buradaki çalışıyor. Ama yine de buraya basmakta zorlanıyorsanız Windows artı D tuşuna bastığımızda klavyemizden tüm açık pencerelerimiz gidecek. Tekrar bastığımızda tüm açık pencerelerimiz geri gelecektir. Tek yapmamız gereken Windows tuşu ve klavyemizden D tuşuna basmamız. Ama biliyoruz ki bu kısa yollar her zaman aklımıza gelmeyebiliyor veya çok da kısa yol hayranı olmayabilirsiniz. Bu nedenle görev çubuğuna masaüstünü göster kısa yolunu oluşturabiliriz. Şimdi isterseniz görev çubuğuna masaüstü göster kısa yolunu nasıl oluşturacağımızı ve bunu görev çubuğuna nasıl yerleştireceğimizi anlatalım. Şimdi arkadaşlar masaüstünün boş bir alanına sağ tıklıyorum. Yeni kısa yol diyorum. Öğenin konumuna web sayfamıza gidiyoruz. Bu linki videonun altında bulabilirsiniz. Açıklamalar kısmında görünen ilk satırda zaten linki bulacaksınız. Genellikle videonun altında ilk satırda linklerimiz görünüyor arkadaşlar. Linke tıkladığınızda sayfayı kaydırıyoruz ve şurada Explorer Exe diye başlayan bir komut var. Şuradaki search ikonuna tıklıyorum ve buradan komutu kopyalıyorum arkadaşlar. Kopyaladığım komutu buradaki alana yapıştırıyorum ve sonraki butonuna tıklıyorum. Bu kısa yol için bir ad yazın diyor. Buraya masaüstünü göster diyorum. Tabii başka bir isim de yazabilirsiniz, sorun değil. Ama ben hani butonun ismini yazmak için buraya masaüstünü göster dedim ve son butonuna tıklıyoruz. Masa üstünde dosya gezginine benzer bir kısa yol oluştu arkadaşlar. Bunun ikonunu değiştirmemiz gerekiyor. Bu ikona sağ tıklıyorum, özellikler diyorum. Ardından simge değiştir diyorum. Buradan simge seçmemiz gerekiyor ama buradaki açılan penceredeki simgeler güzel değil. Daha ayrıntılı ikonlar için web sayfamıza gidiyoruz. Aşağıya biraz daha sayfayı kaydırdığımızda ikonların yolunu buluyoruz arkadaşlar. Burayı kopyalıyorum. Yine ikon yolunu buraya yapıştırıyorum. İkon yolunu buraya yapıştırdıktan sonra Enter'a basıyorum. Masaüstünü göster ikonlarından herhangi birini seçebilirsiniz. Bu da olabilir, fark etmez. Ben şunu seçiyorum arkadaşlar. Sonra tamam butonuna tıklıyorum. Uygula ve tamam diyorum. Artık masaüstünü göster kısa yolumuz ve ikonu ile birlikte oluşmuş oldu. Eskiden arkadaşlar şu şekilde sürükleyip bıraktığımızda buraya kısa yollar eklenebiliyordu. Artık Windows 11'de bu özellik yok. Şu an için yok. Belki geliştirebilirler. Ama şu anki sürümünde sürükleyip bırakıp buraya ikonu yerleştiremiyoruz kısa yolu. Sağ tıklıyorum ve görev çubuğuna sabitle diyorum. Bakın arkadaşlar buraya geldi. Buradan sürükleyerek istediğimiz yere aktarabiliriz. Bunda sıkıntı yok. Şöyle bir yere ayarlayalım. Şimdi pencerelerimizi yeniden çağıralım.
Ve masaüstünü göster kısa yoluna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şuradaki küçük ikon yerine buraya tıkladığım kısa yolda gayet düzgün çalışıyor. Kısa yola tekrar tıkladığımda tüm pencereler gelecek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum da olabilir. Ne buradaki kısa yolu ne de sağ taraftaki görev çubuğundaki kısa yolu istemiyor olabilirsiniz. Peki bunları buradan nasıl kaldıracağız? Bunları buradan kaldırmak çok kolay. Görev çubuğuna zaten şuradaki kısa yolu eklemediyseniz kaldırmak gibi bir sorununuz olmayacak. Ama merak edip eklediğiniz ve kaldırmak istiyorsanız eklediğiniz ikona sağ tıklayın, görev çubuğundan kaldır deyin. Buradaki kısa yol peki nasıl kaldırır derseniz başlat menüsüne tıklıyoruz, ayarlara tıklıyoruz. Ardından kişiselleştirmeye tıklıyoruz ve burada görev çubuğunu buluyoruz. Görev çubuğunu seçiyoruz. Görev çubuğu davranışlarını tıklıyoruz. Masaüstünü göstermek için görev çubuğunun en uzak köşesini seçin. Masaüstünü göster aktif olmasını, çalışmasını istemiyorsak tiki kaldırıyoruz ve bakın mouse'un ucunu getiriyorum, artık masaüstünü göster çalışmıyor. Bunu yapmamıza karşın Windows artı D tuşu halen çalışacaktır arkadaşlar. Yani kısa yolla hala devam edebilirsiniz veya masa üstüne hazırladığımız kısa yol da hala çalışacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız www.ceofix.com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde yine bildirimler gelmeyebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.